Merhaba arkadaşlar, ben Haluk. Bugün Minecraft The Lab oynuyoruz. Çok güzel bir mini game arkadaşlar. Ve yanında Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim Haluk abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz balon patlatmaca.
Ha. Aynen abi.
Bu balonları patlatacağız. Belli bir süre var. O süre içerisinde bakalım en çok balonu kim patlatacak?
Ve Haluk abi T N T var biliyorsun değil mi balonların üstünde?
Evet. Evet arkadaşlar, balonun aralarında T N T'ler var. T N T'leri tabi vurursak çok daha fazla balonu bir anda havaya uçurabiliyoruz.
Aynen.
Bu da bizim için çok büyük bir avantaj.
Haluk abi ben lag'tan dolayı T N T patlatamadım.
Efendim.
Yeteneksizliğimden değil, lag'tan dolayı.
Yani tamamen lag'tan diyorsun. Yani lag olmasa diyorsun şu an balonlar bitmişti, tertemiz yapmış.
Evet.
Ben işi bitirmiş, kenara çekilmiştim. Siz böyle balon arıyordunuz tepede diyorsun.
Aynen aynen. O kadar hızlı yapardım ki.
Yani.
Haluk abi sen ikincisin. Ya ya hack yaparsan ben de ikinci olurum Haluk abi ya.
Lan ne hack yapıyorum be? Hack falan yaptığım yok.
Ya ya yürü git Haluk abi ya lütfen.
Bir de ulan hakkında öyle dedikodular çıkartıyorsun.
Haluk abi ben dedikoduyu sevmem. Dedikodu kötü bir şeydir. O yüzden Haluk abi ben dedikodu yapmam.
Ha. Efe, evet. Sadece...
Sadece gerçekleri söylerim o kadar Haluk abi.
Hayır, şöyle diyeceksin. Ben dedikodu yapmam, sadece iftira atarım.
Evet. İftira daha iyi bir şeydir değil mi Haluk abi?
Valla senin, sana uyuyorsa bir şey diyemem yani. Sana göre iyiyse artık takdiri kamuoyuna bırakıyorum.
O Haluk abi bin altı yüz tane balon varmış şu an.
Efendim. bin altı yüz.
Evet.
O şimdi onu bir altı yüze indirelim ha.
bin altı yüz
Haydi bakalım, salla, salla okları, salla okları.
İndirelim abi. Haydi abi. Abi ben birinci olacağım.
Bileğe kuvvet.
O abi birincisin sen. Abi birincisin ya.
Hadi biraz daha hızlı gidelim. Şöyle balonları patlatalım.
Ben lag'tan dolayı kazanamıyorum ya.
Bayağı ama balon azaldı. Ne oldu?
Lag var ya, o yüzden ka kaybeder, kaybediyorum ya. Ah ah.
Oh, ah, yapacak bir şey yok. Ve evet, ve ilk turu bitirdik ve ikinci sıradayım.
Oo, Haluk abi. Son anda ikinciliğe düştün abi.
Evet ya, kötü oldu.
Hmm, vay be.
Vay be, işte ne yapalım.
Vay be.
Elimizden geleni yaptık arkadaşlar.
Yani ne yapacağız Haluk abi?
Ee, şimdi ikinci oyundayız. Rocket Race. Burada da roketimiz için yakıt toplayacağız.
Roket. Haluk abi ya lütfen.
Efendim.
Ya biraz İngilizceni kullan ya. Roketlerle yarış yapacağız şimdi. Rocket Race ya.
Öyle mi?
Ya İngilizce yani sıfır.
Ha, yarışacağız. Tamam, sen yarış yapa dur.
<laughs>
Ben şurada bunları toparlayayım. Sen koş böyle bir iki tur at bak.
Yani
Buranın çevresinde sen iki tur at gel.
anlamıyorum Haluk abi. Biraz İngilizce yani. Ya gördüğün gibi benim İngilizcem süper.
Aman aman, düşman başına vermesin böyle İngilizceyi. Toparlayalım.
Oo, abi şey yapacağız değil mi? Benzin gibi bir şey bu herhalde.
Evet, herhalde o mantıkla toparlıyoruz.
Dep. Oo.
Şimdi ben aşağı indim.
Tamam abi.
Aynen Survival'daki madencilik yapıyoruz.
Aynen, ondan başka ne yapabiliriz ki abi ya?
Şöyle toparlayalım.
Ben de arıyorum abi.
Evet, toparla bakalım, toparla.
Oo Haluk abi altın buldum.
Efendim?
Altın buldum. Altın buldum abi, altın buldum.
Hadi gözün aydın. Hadi şöyle biraz daha toparlamam lazım. Ben yakınlarda kalmadı artık, hep kaza kaza toparlıyorum. Bu da tabii vakit kaybettiriyor.
Aynen aynen. Üst kısımları toplamışlar kerizler.
Evet ya.
Ya Haluk abi ya.
Ya iyi geçmedi bu. Güzel olmadı. Dördüncü bitirdim.
Ben altıncı bitirdim Haluk abi.
Ya da olsun, bu oyun böyle pek iyi geçmedi ama artık üçüncü oyunda telafi etmeye çalışacağız.
Olsun abi. Olsun olsun. Aynen aynen. O e, blokları kırıyoruz Haluk abi.
Neymiş? Blok, blokları kıracağız. Hadi bakalım.
İngiliz, İngilizcem mükemmel olduğu için anlatabilirim Haluk abi.
Anlat bakalım.
Evet. Şimdi blok kırıyoruz Haluk abi. O kadar. Evet.
Hadi bakalım.
Haydi.
Haydi kolay gelsin. Kır blokları.
Evet.
Of, T N T'miz de var. Çok şahane.
O T N T ile patlatıyoruz değil mi?
T N T ile patlat dur.
Evet.
Of. Gayet güzel.
Verdim.
Şöyle patlatalım. Evet.
Tamam abi.
Blokları toparla.
Oo, ben T N T koydum.
Toparla bakalım. Toparla.
T N T koymak çok eğlenceli.
Evet şöyle. O güzel.
Hmm.
Hadi bakalım. Toparlıyoruz. Güzel.
Abi bende T N T bitti.
Efendim. O altın bloklarından bile T N T veriyor.
Altın bloğu yok burada.
Hadi şöyle.
Aa, gördüm Haluk abi altın bloğunu.
Aralan biraz bak. Heh.
Ya ama çok uzakta abi.
Şöyle.
Gidemem oraya.
E, o zaman taksiyle git gel. Şöyle kıralım. Şurada patlatalım. Evet. T N T'leri sağa sola saçacaksın.
Abi.
Efendim.
Perfect dedi. Bana dedi o perfect'i. Değil mi?
Ee, bence sen üzerine alınmışsın. Şöyle ben bunları patlatmaya devam edeyim. Oo güzel. Şöyle biraz daha blok toplayacağım.
Aa, o Haluk abi birincisin. Birincisin.
Oo harika valla, birinci olmamız lazım. Çünkü ikinci oyunu bayağı kötü oynamıştık.
Helal abi.
Dördüncü bitirdik.
Aynen aynen, dördüncü bitirdik. Ben altıncı bitirdim.
Yani.
Bu benim için iyi bir rekordu.
Hop of şöyle şurayı da patlatalım. Patlat bakalım, patlat. Vallahi her yeri havaya uçuruyoruz.
Patlat abi. Patlatabildiğin kadar. Abi.
Harika.
Aa, altın bloğu buldum. Altın bloğu buldum. Tamam. Ben kır- Abi şey, pislik.
Ne oldu?
Abi. Benim altın bloğumu aldı.
Diyoruz kırk yılın başında bir tane altın bloğu buldum. Onu da bırakmadılar.
Vallahi ya. Yani.
Olsun, sen başka bulursun. Ve bitirdik.
Oo abi. Birincisin abi.
Of evet evet. Birinci sırada bitirdik bu eli. Bakalım toplamda durum nedir?
Abi. Abi sen birincisin.
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Abi ya.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu oyunda kazandık.
Abi laktan yine ya. Yine laktan. Allah kahretmesin ya.
Güzel oldu. Güzel bir oyun oldu. Ee, aynı zamanda arkadaşlar şunu söyleyeyim. Oyunda kesinlikle lag yoktu.
Evet abi. Lag yok.
İstersen bir el daha oynayalım.
Olur abi.
Evet. Hadi bakalım.
Tamam abi.
Evet. Doktorumuz geldi. Evet.
Abi aynen doktorumuz.
Yeni oyunlar belirleniyor.
Aynen.
Bakalım neler çıkacak.
Bakalım abi.
Oo, güzel.
Hmm.
Dodgeball. Aynı yarış.
Dodgeball abi.
Rocket Race.
Rocket Race. Ve T N T ismini okuyamadığım şey.
Güzel. Bizim için yarış fark etmez değil mi?
Kasasyon. Aynen.
Ne olsa yarışırız.
Ben, ben her türlü altı yedinci olacağım. Sen belki hack'ten bir iki üç olabilirsin.
Ulan hack yok diyorum sana.
Başlayalım abi. Hadi abi ben in-, inat ettim. Hack var sende.
Hadi kar topu. Ulan seni yakalayayım var ya, kar topunu boğacağım seni ha.
Abi kartop.
Sana göstereceğim hack'i meki.
Ya işte. Dedim abi sen makrosun ya.
Makro değil, biz mikroyuz ha.
Haluk abi bu, e, bir de makro yok değil mi bu bir onda? Var mı makro bir, bir onda?
Efendim? Ya bu bir onu o yüzden yaptılar diyorlar. Makro engellemek için. O yeni dövüş tekniğini falan öyle diyorlar. Makroyu önünü geçmek için yapmışlar.
Ha. O zaman evet, makro diyemeyiz sana şimdi.
Evet neyse. Makroluktan kurtardık mı?
Abi biri bana saldırıyor, terbiyesiz adam. Sen kimsin lan bana saldırıyor?
Dikkat et valla mümkün mertebe az hasar almaya bak.
Değil mi? Öyle kazanılıyor.
Evet. Kartopuyla seni vurmasınlar.
Hmm. O zaman saklanmak en zekicesi.
Ya ben şu an acayip savaşıyorum ya. Bildiğin gibi değil. dört beş kişinin arasında dalmışım, darmadağın ediyorum ya.
Vay be.
Beni görmüyorsun değil mi?
Haluk abi şu an görmüyorum herhalde.
Ha iyi.
on kişi arasına giriyorsun değil mi şu an herhalde?
Rahat rahat anla. Yani on, sen on de ben diyeyim otuz kişi. Şu an yani yani o bildiğin gibi değil.
Oo, otuz, otuz kişi var değil mi şu an oyunda?
Lan nereden çıktı bunlar lan?
Vay be.
Buraya buraya ne güzel saklanmıştık lan.
Haluk abi ben yanlış tanımışım. <laughs> Haluk abi duyuyorum ama yani.
Neyse efendim.
Göremiyor olabilirim ama duyuyorum. O yüzden.
Ya şaka yapıyorum, öyle şey mi olur ya? Şu an acayip savaşıyorum yani. Bildiğin gibi değil. Darmadağın ettim ortalığı.
Abi seni görürsem seni öldüreceğim. Ha sen görürsün o zaman.
Yok ortalığa çıkma şimdi, çok fena böyle yani ortalığım yakıp yıkıyorum.
Vay be abi.
Berbat ettim ya. Milleti acayip korkuttum.
Helalsin abi ya. Ve abi bir hıyarın teki bana takmış kafayı ya.
Allah ulan ne geldim buraya lan? Gitsene başka yere.
Değil mi? Haluk abinin keyfini bozuyorsun.
Vallahi yani şurada bir öyle bir uyukluyorduk. Neyse şöyle artık tur atacağız mecburen.
Abi Allah'ım abi bana saldırıyorlar ya. Hiç mi adam yok?
Ayıp yani. Vallahi çok ayıp.
Vallahi ya.
Evet, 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 <laughs> evet.
Evet. <laughs> Haluk abim.
Evet. Taktiğimiz biraz garipti ama olsun. Birinci olmamızı sağladı.
Aa, saklandın mı Haluk abi sen?
Bayağı bir saklandım evet.
İşte Haluk abi oyunun amacı saklanmak değil ama ona benzer bir şey.
Yani ama işe yarıyor.
Değil mi?
Ha, birinci yapıyor. Şimdi yine aynı şey. Roket, roket yarışı. Hadi bakalım.
Aynen abi, roket yarışı tekrardan yapıyoruz abi.
Yine toplayacağız şunları. Bir kez daha yapalım.
Az çok al- alıştım Haluk abi ben bu roket yarışına.
Heh. Aslında zor bir şey değil. Önemli olan ha, şu, evet hızlı olacaksın.
Ha, basit yani. Sadece hızlı olacaksın, seri olacaksın.
Maden bulacaksın.
Aynen.
Şöyle yapalım bir daha. Hop. Nerede var? Ha, şunları da alayım. Lan bunlar benim, dokunmayın. Şunu bırakalım.
Ha.
Nerede var? Güzel. Bir daha evet. Şöyle o almışlar hep ya.
Haluk abi bazen arkadan bir ses geliyor biliyorsun, duyuyorsun değil mi?
Toparlıyorlar efendim. Aha.
Terbiyesiz terbiyesiz konuşuyor.
Şöyle.
Haluk abi ben kaybettim yerimi.
Efendim. Ya yerler birbirine benziyor yani. Aman dikkat et, yerine sahip ol.
Abi her yeri deniyorum benim mi diye. Olmuyor.
Bulamadım mı daha yerine?
Olmuyor.
Ya olur böyle kazalar ya, boş ver. Oyundan tad almaya bak, boş ver gerisini.
Ben de bıraktım oyunu zaten.
Oo bir tane daha kırdım. Olsun boş ver, aldırma. Aldırma gönül aldırma. Ben şurada toparlayayım.
Abi çok feci.
Aşağıda bayağı bir koridor açtım gidiyorum yani. Tam maden maden <laughs> yapıyorum burada.
O bitti mi?
Bitti.
Güzel.
Fenno. Tamam abi, ikincisin. Ben kaybetsem de yerimi olsun.
Güzel oldu.
Bak şu an birincisin abi.
Evet. Şu an evet. Genelde evet birinciyiz. Son yarış.
Son yarış değil mi bu?
Son yarış.
Hmm.
Bu neymiş lan? Nasıl bir isim?
Ee, katastropik.
Gibi bir şey.
Gördüğün gibi telaffuzda olağanüstü bende.
Ha bu şey değil mi? T N T'ler yağacaktı.
T N T'ler gelecek Haluk abi. En az hasar. Bak bunda da saklanacaksın Haluk abi. Bunda da saklanacaksın.
Buna saklanayım da saklanacak yer yok. Her tarafı T N T yağıyor.
Ee, ben tabii ki T N T'lere kafa atacağım. Biliyorsun beni Haluk abi.
Yani senin taktiğin güzelmiş. Nasıl işe yarıyor mu?
Haluk abi az hasar alıyorsun. Kafa atarsan bitiyor hemen.
Oh, bir tane dibime düştü. Oradan kaçmam lazım. Ulan her tarafa geliyor.
Haluk abi bak bazıları köşelere falan saklanıyor.
Efendim. Nereye?
Köşelere falan var ya.
Hı hı.
Ee, sen de oralara saklan. Ben Allah.
Ulan köşelere de atıyorlar şöyle. Hop orada bir tane. Tekrar yerimizi değiştireceğiz.
Yani.
Her taraftan yağıyor ha.
Oo Haluk abi Creeper da var.
Evet.
Lan ne yapıyorsunuz lan siz?
Ortalık tam karıştı ha.
<laughs> Abi çok güzel.
Tam curcuna. Of.
Abi.
Vallahi çok güzel.
Abi.
Şöyle gidiyorum. Bir öyle bir böyle vallahi.
Oo iki tane Creeper.
Bir sağdan bir soldan.
Vallahi. Haluk abi üçüncüsün abi.
Şöyle gidelim. Of. Her tarafa yağdırıyor. İyice arttı sanki ya.
Aynen aynen. Haluk abi şampiyon ol, olman için birinci olman lazım Haluk abi.
Of ulan tam üstüme düştü. Efendim. Evet biraz daha iyi oynamamız lazım. Ulan şu creeper'lar bile var.
Aynen.
Nereye, ulan nereye kaçacağımı şaşırdım ha.
Vallahi keyfimizi bozuyorlar ya.
Her taraftan geliyorlar.
Abi çok feci ya.
Çok acayip berbat ha.
Hala üçüncüsün Haluk abi sen.
Üçüncüyüz evet ya, yükselemedik.
Aynen aynen.
Oh oh geliyor geliyor. Aman kaç.
Ben herhalde sonuncu falanımdır.
Aman kaç buralardan.
Abi çok feci.
Durum bayağı sakat.
Abi kaç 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 abi, kaçabildiğin yere.
Evet. Of çok kötü. Şuradan kaçmam lazım. Şöyle hemen bir oraya bir buraya gidiyorum. Bir sağa bir sola.
Oo abi ikincisin.
İkinciyiz.
Abi bak Feno'yla aynı puandasın. Haydi abi.
Puanımız aynı.
Haydi abi. Haydi abi. Oo, oo abi sen birincisin.
Birinci miyim? Evet.
Abi. Sen şampiyonsun dostum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Helal olsun dostum. Aynen birincisin.
Evet, güzel bir oyun oldu. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oldu. Ama kısa sürdü. İstersen bir elde oynayalım Ahmet, ne dersin?
Olur Haluk abi, evde oynayalım.
Hadi bir elde oynayalım arkadaşlar. Gerçekten çok zevkli bir oyun.
Haluk abi.
Efendim.
Bu sefer seni ezeceğim. Bu son sözümdür.
Vay.
Bitti bu kadar. Bitti.
Çok iddialısın.
Haluk abi iddia benim göbek adımdır.
Hadi göreceğiz bakalım.
Bilmiyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü oyunumuzdayız.
Aynen abi.
Hadi bakalım neler çıkacak bu sefer.
Bakalım abi.
Abi Mobs'la ilgili bir şey tam göremedim.
Evet.
Wake M O.
Ve o şeydi galiba, nasıldı ya, onu da hiç oynamadık daha önce.
Haluk abi o nasıl bir şey biliyor musun? Wake M O yaratıkları yok etmek gibi bir şey yani. Böyle bilmiyorum yani, yaratıkları yok edeceğiz. İkincisi aynısı zaten.
Aha. Evet, haydi bakalım.
Abi başlayalım hadi.
Başlayalım.
Haluk abi.
Evet. Heh.
Önceki el sen kazanmış olabilirsin.
Ama bu sefer benim diyorsun.
Evet, bu sefer sahaya gömeceğim. Haydi abi.
Oo.
Çok iddialıyım ya.
Evet. Haydi bakalım.
Haydi abi.
Şimdi o ok atacağız ha. Burada okçuluk yeteneği atalım.
Aynen, okumuzu atalım. E, ok çok yeteneğimiz süperdi bizim.
Haydi bakalım, sırayla yolla. Yolla bunları yolla. Evet, güzel.
Haluk abi uzun zamandır ok atmadım ben ya.
At bakalım. Artık atacaksın. Yapabildiğin kadarını yap. At bakalım şöyle sağ sol at, gönder okları.
Atalım abi.
Gönder okları.
Abi yapıştır abi. Vur abi. Göm.
Hadi vur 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 vur. Bayağı bir temizlememiz lazım. Yavaş. Yavaş olma. Hızlı ol. Seri ol. Her attığını vur.
Aynen abi şu an.
Yani diyeceksin her attığını sen vuruyor musun? Ben her attığını vurmayabilirim ama bari sen vur.
Abi ikinci sıradasın yani.
Şöyle.
Bu değil bu abi.
Hop. Biraz daha iyi olmalıyız. Evet. Güzel. Evet. Biraz daha iyi.
Haluk abi.
Biraz daha hızlı ol. Biraz daha hızlı ol.
Elim paslanmış benim ya.
Evet. Hop. Ulan bir de zıplamasanız daha iyi olur da. <laughs> İşimiz bayağı kolay olur.
Haluk abi.
Efendim.
Mouse bozuk olmasa alırdım seni. Ama dua et mouse bozuk. Tamam mı?
Yani bir önceki bölümde server laklıydı.
Evet.
Bu, bu bölümde mouse arızalı.
Evet. İki dakika önce oldu. Çok uzun bir süre.
Ha, yeni oldu.
Evet, yeni oldu o yüzden. Yoksa büyük ihtimal düzelecek oyundan sonra.
Tahmin ediyorum oyundan sonra düzelir.
Evet. Tamire falan götürürüm Haluk abi, düzelir, merak etme.
Ha, tamam.
O olayı çözeriz ama şu bitene kadar bozuk kalacak.
Ha, mouse bozuk, tamam.
Evet, şu an mouse bozuk. Tamam mı? Çaktırma Haluk abi.
Ya, ha, ben de bileyim yani, öyle konuşalım. Hepimiz aynı şeyi söyleyelim.
Evet evet.
Tamam.
Tamam mı Haluk abi?
Tamam.
Aramızda, aramızda gidiyor.
Aramızda bu. Mouse bozuk.
Evet şş, ama çak, çaktırma çaktırma, sessiz olsun.
Tamam. Aramızda ayıp ediyorsun. Söyler miyim? Söylemem. E, o iyi.
Tamam abi.
İkinci sıradayız.
Aa, o abi ben lan.
Sen, sen de iyi dörtsün.
Dördüncü sırada mıyım? Helal lan bana.
Dördüncü sıradasın canım. Sen öyle kötü değilsin.
Aa, abi dördüncü sıradayım yani. Çok vuramadım ama.
O yine mi T N T'lerden kaçacağız?
Haluk abi şu ismini okuyamıyorum. Katastropik.
Vallahi ben önce hiç muhatap bile olmuyorum ismiyle.
Okudum be. Helal lan bana.
T N T'den kaçmaca. Türkçeleştirdim. Haydi bakalım.
Güzel bir oyun abi.
Ee, şöyle ben yerimi aldım. Lan gelmeyin ya. Şöyle kuytu bir yer buluyorum. Tepeme hemen biniyorsunuz.
Vallahi Haluk abi.
Yok kardeşim, rahat bırakın beni. Şurada ya, Allah Allah.
Vallahi bir rahat rahat saklanamayacak Haluk abi ya.
Rahat rahat. Vallahi saklanamıyorsun. Her yere bomba düşüyor.
Allah Allah. Allah. Abi.
Hop, kaç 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 buradan da kaç.
Hmm. Haluk abi bunu en az hasar gören kazanıyordu değil mi?
Öyle tahmin ediyorum. Öyle olması lazım. En mantıklısı o.
Çünkü öncekinde de öylesiydi zaten.
Yani bir şey biz vuramıyoruz. Biz sadece kaçıyoruz.
Aynen aynen.
Kaçtığımıza göre hasar almamamız lazım.
Oo. Haluk abi. Creeper beni takip ediyor.
Kaç.
Edepsiz Creeper. Döveceğim seni.
Bas gaza kaç.
Hop ulan kaç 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 kaç.
Aynen abi. Kaçmak zorundayım abi. Abi çok heyecanlı.
Kendini iyi koru.
Abi öleceğim. Ne, ölmem ki zaten.
Oo, ölme aman.
Ne, ne mantıksız. Mantıksızca konuş.
Bayağı aksiyonlu bir oyun ha. Evet şöyle bir şuradan kaçıyorsun.
Vallahi abi.
Sağından dal, solundan çık.
Abi dört beş tane T N T üst üste düşer mi bir ya?
Ya yağıyor ya, yağmur gibi geliyorlar.
Vallahi böyle bir şey olamaz ya.
Vallahi süper.
Abi kaç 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 abi kaç kaç abi.
Kaçıyorum. Ulan kaç. Vallahi kaç.
Abi ikisi, ikincisin. Donut.
İkinci İsa.
Donat.
Hadi.
Donut. Değişik bir ismi var.
Donut mu nedir neyse işte.
Olsun.
Onunla yarış kapışıyoruz. Evet hop ulan her tarafta orada da var.
Abi abi Creeper geldi, Creeper abi. Abi kaç kaç abi o.
Ulan nereye gitsem karşıma çıkıyorsunuz.
<laughs> Abi çok güzel.
Ne taraftan kaçacağım? Hadi. O, kaç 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 hadi güzel.
Abi kaçtım. Oh. Ay Creeper seni döveceğim ha.
Vallahi creeper'lar da işin tadı tuzu. Hop ulan amma bomba geldi ha.
Allah. O Haluk abi birincisin abi.
Her taraf dolu.
Abi birincisin.
Oo süper.
Abi süper.
Of çok çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Abi.
Birinci sıradayız.
Oo abi birincisin.
Evet.
İşte bu.
Evet bu oyunda gerçekten iyi oynadık.
Aynen abi, ben kaçıncıyım? Ben de beşinciyim.
Şimdi Crazy Paint.
Crazy Paint. Evet.
O.
Buralarda ben e, noobluğum ön plana çıkabilir büyük ihtimalle.
Boya yapacağız ha.
Aynen öyle abi. Ben bu tarz oyunları oynamıştım ya önceden.
Ama en çok boyayan kazanacak.
Aynen, etrafı en çok boyayan kazanır. Ya burada da aynı, aynı mantık.
Haydi dağıt. Saç, saç her tarafı boya, boya.
Aynen abi.
Boya, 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 boya.
Oo.
Güzel. Atıyorum her tarafa yağdır. Yağdır. Duvarlara, tavana, her tarafa at boyayı.
Vallahi.
Evet güzel. Şöyle buraları boyayalım.
Abi ben boyayabildiğim yeri boyayacağım.
Çok zevkli ya. Oo. Çocuklar gibi her tarafa boya at.
Sessiz. Vallahi.
Oo, boya. Her tarafı boyuyoruz.
Haluk abi birincisin.
Hop tekrar buraları boyayalım. Hızlı bir şekilde biraz orayı.
Aa, abi düştün sen birinciliğe.
Hop buraları kapatalım. Buralar rengi güzel değil. Şöyle değiştirmem lazım.
Aynen.
Çekilin, yol verin. Değmesin yağlı boya. Çekilin. Hop şuraları da boyayalım.
Abi üçüncülüğe düşmüşsün.
Ya evet.
Aynen.
Performansımız düştü ha.
Oo abi üçüncüyüm.
Hız...
Üçüncü sıradayım. Sekiz, sekiz. Hadi be çıktım be.
Hadi bakalım.
Azıcık zevkim vardı zaten.
Hadi gel ilk üçe beraber girelim. Bas.
Aynen abi aynen.
Bas gaza bas. Bas gaza bas. Hadi.
Haydi abi. Bas gaza abi bas. Abi.
Şuraları boyayalım iyice. Her tarafı boyamaya çalışıyorum.
Aynen abi.
Evet şuraları da boyayalım. Of. Evet şuralara at at.
Abi.
At atabildiğin kadar at.
Abi üçüncüyüm tekrardan.
Atabildiğin kadar at.
Tekrar üçüncüyüm.
Hadi şöyle. Hadi bakalım. Şöyle yapalım.
İkinciyim abi, seni geçtim.
Helal be sana.
İkinciyim. Oley.
Vallahi ben bunda iyi değilim ha. Şöyle atıyorum. Şöyle atalım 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 atalım.
Abi ikinciyim.
Biraz daha şuraları boyayacağım. Ulan ben boyuyorum.
Abi.
Millet tekrar üzerine boyuyor. Ayıp ya.
Vallahi benim boyalarım üstüne boya.
Emeğime yazık.
Üçüncü sıraya düştüm abi ya, bu ne ya?
Hadi bakalım. Biraz daha gayret.
Ya. Mouse bozuk ya Haluk abi, o yüzden.
Oo.
O Haluk abi üçüncüde sen geçtin ya.
Vay, son anda.
Ya.
Son anda oldu.
Seni mouse yüzünden.
Oo ve evet.
Abi o birincisin.
Kazandık. Ve kazandık oyunu arkadaşlar.
Abi.
Bu oyunu kazandık.
Ya, ya noob şansı diye buna mı denir ya? Ya bırakın.
Hadi be. Kıskananlar çatlasın. <laughs> Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.